Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, PES oynayacağız ama videoya geçmeden önce arkadaşlar, Yeteneğim diye bir tane uygulama var. Sizi koçlar, antrenörler e, görüyor. Siz de transfer olabiliyorsunuz. Benim hesabım Umut Gülgül. Arkadaşlar, e, bana oy verirseniz sevinirim. Ve hadi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar, artık her hafta video gelecek. Artık evdeyiz çünkü. Top açılımları falan belki yaparım. Ama o kadar paramız yok. Arkadaşlar, hemen sizinle bir tane e, adamlarla maça girelim. Arkadaşlar, ben maçı bulayım gelirim. Yani geliyorum. Çünkü bu oyun birazcık zor buluyor maç. Arkadaşlar, şimdi bir tane adam buldu. Ee, şu anda e, onun internetini falan şey yapıyor ve geldi Berko. Barcelona'da. Arkadaşlar, benim takımım bu. Ee, benim şu anda şeylerim de var. Cezalı oyuncularım ve Maradona'yı oynatmıyorum. Oo, oh, oh, my gosh man. Messi, Salah, Mbappe, Matuidi. Oho arkadaşlar, bir dakika. Messi orada kaç olur? yetmiş doksan yedi. Arkadaşlar, artık e, haftadan haftaya video gelecek. E, arkadaşlar e, bir günlük antrenmanım falan çekerim. Ondan sonra böyle oyunlar çekerim. Belki arada bir bazı e, şeyimden kaçarım. Yani ümidi gibi futbol benim için belki e, umudu mu ne yaparım? Yani umudu falan yapmam da. Yani arkadaşlar, Brawl Stars videosu falan çekerim. Ne bileyim, telefonumda ne var falan. Belki ama o telefonumda da ne var. Ben böyle oynayamıyorum. Arkadaşlar, telefonu bilerek e, sizin için şey yapıyorum. E, kamerayı bir dakika. Şu anda Halil Icardi. Arkadaşlar, e, ben şu anda telefonumu ters tutuyorum. Sırf sizin için. Bir dakika. Ay ara olsun, değiştireceğim abi ya, ben böyle oynayamıyorum. Ama şöyle de kamera geliyor. Kameraya elim geliyor. Bam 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 bam. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika.
Ne oldu lan? Arkadaşlar gördünüz. Van Dijk kafa pası atmış. Anladığım kadara. De Gea da onu malca yemiş. Anladığıma göre. Salahcığım. Hayır. Tar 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 tar. Ay arkadaşlar karantina gününüz nasıl geçiyor? Allah benimkisi kötü. Evde canım sıkılıyor. Ondan sonra top oynuyorum. Ee, arkadaşlar evdeki bir günlük antrenmanımı size atacağım. Ama haftaya. Eğer unutmazsam. Ama unutmayacağım. Ben de artık diğer YouTuber'lar gibi olacağım. Ben bir bina yaptırdım. Ankara'nın üstüne. Arkadaşlar benim video çekmem kolay ya. Ana. Ana. O nasıl bir gol? Arkadaşlar şöyle yapayım. Skoru falan görün. Mide'ninki gibi mi yapsam? Ee, öyle de de para basamam. Ben bir bina yaptırdım Ankara üstüne. Telif hakkım var. Mbappe, obo, Mbappe. Dakika otuz. sıfır F B yani hadi. Helal. Bam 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 bam. Gol giriyordu la. Ben bir Mustafa dedim sana. Arkadaşlar bana video önerilerinizi yazın. Ee, Ümidi gibi mi olsam? Arkadaşlar on dakikalık videolarım olmayacak benim. Benim iki maç. İki maç doksan doksan yetmiş Allah'ın dedi yaratmış. seksen seksen dedi mi? Hayır. Susun. Ve yaprak bile kıpırdamıyor. Arkadaşlar o ne? Konuşacağım diye. Dun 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 dun. Aa, iki bir yeniyormuşum ya. Ha, daha yeni fark ettim. Ha doğru, bir Messi ile gol attım. Varane hadi hatanı telafi et. Edemedi. Ve pom, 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 Arkadaşlar ben hemen değişikliklerimi yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar değişikliklerimizi yaptık. Barcelona'ya o Maradona. Arkadaşlar ben Messi'yi bir dakika şöyle çekeyim. Bizden o Messi'yi çıkarttı lan. Mbappe'nin yerine Griezmann. Matuidi'nin yerine ben işte Payet. Bir, bir bina yaptırdım Çorum'un ustalarına. S A Bugün ne diye kısmet sonraki osuruktaki. Arkadaşlar ben birazcık Enes Avcı e, yön tuşu gibi olacağım ya. Hani o ben yapıyor ya, ne bileyim bunu mu yapsam? Nasıl ya? Oo çocuk oyuna geldi. Boom. Messi de come on baba baba bo baba baba bo. Ve Maldini. Ve Maldini. Çek topu babacığım. Aaron Ramsey. Aa, Maradona topu aldı. Hayır. Tamam, zaten Griezmann oynamıyor. Hocam lütfen bana faul mual vermeyin. Bam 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 bam. Aa! O kadar mı noobum lan ben? Geç babam geç. David De Gea. Topu topa ihtiyacım. Bunu at lütfen. At bunu, at bunu. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Arkadaşlar o reklamı kim biliyor ya? Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şu golü döşeyelim abi. Atın şu golü döşeyelim abi. Ben şu takıma döşeyelim abi. Daniel Parejo. Şut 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 şut. Ah be, korner lütfen korner. Ben bir bina yaptırdım Ankara'nın ustalarını. Mbappe bom. Ya. Arkadaşlar diğer elim telefonda olduğu için onu yapamıyorum. Al bu da boom. Mbappe.
Arkadaşlar ben size antrenmanımı birazcık anlatayım. Arkadaşlar ben antrenmanda hep kafa çalışırım. Atlama çalışırım. Uzun atlama. Bam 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 bam. Nasıl arkadaşlar ya değişiyor ya. Pas antrenmanı çalışırım. Hey Allah gözü dilber dilber duda. Ana ben malım la. Yemin ederim. Ulan adam oynamıyor. Şşş, Messi Messi Messi. Gel Messi gel Messi gel Messi. Gel Messi. Korku vi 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 vi. Baye. Ana oyuna mı döndü? Hayır. Tut şunun ucunu deşiyek abi. Tut şunun ucunu deşeyelim abi. Ve çık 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 çık. Bam, anam özür dilerim arkadaşlar. Niye bana evde kramponla geziyorsun diye sormayın. Sormayın. Anam. Ne yapayım? Küçük geliyordu bana. Yeni krampon aldıydım. Bunu da evde antrenmanlarda falan giyiyorum. İşte altını temizledim. Tut şunun ucunu döşeyek abi. Bam babam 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 bam. Bu kadar mı olsun ya video? Ve maç bitiyor. Maç bitince geriden yeniden geleceğim. Belki basketbol video falan da yaparım. E çık çık. Bam bam. Ben yokum. O Varane'a geldi, Maradona'ya geldi, Ronaldo'ya geldi. Ve Cuadrado'ya geldi. Bir de Lemar'a, ama Lemar oynamıyordu. Belki Tagliafico'ya da gelmiştir. İhi. İhi. Aa. Arkadaşlar özenti. Ve sizin hatırınıza bir tane de top açalım. Ey Konami. Lütfen arkadaşlarımızın hatırına, benim hatırıma güzel bir tane kişi ver. Ey Konami. Arkadaşlar özele daha paramız yetmiyor. Bir de özeldeki kişileri gösterelim. Haftanın.
De Gea, Maguire, Martial. Kim lan? Bruno mu? Matic. Ondan sonra Bruno, Rashford. Kim diyor? Wan-Bissaka mı? Aynen. Wan-Bissaka. Sarı topu boş verin ve Barcelona. Arkadaşlar bana buradan çıktı. Bugün açtım da. Messi, Griezmann, Busquets, ondan sonra Ter Stegen, Jordi Alba, e, Frenkie de Jong, Legend, bir de Semedo. Ha. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Eee Boxtraw haftanın takımı ya bu. Lütfen. Arkadaşlar buradan benim tek istediğim Griezmann, Pogba, Lacazette. Yani en çok istediğim arkadaşlar Legend, orta saha Vidal, Coutinho'ya gerek yok. Kimmiş bu adam? Ee, Dos Pjanic var. Jordi isterim. Ee, Lopa, Lopa, Cuglappa. David Luiz'i isterim. Boateng'i isterim. İşte isterim de isterim. Arkadaşlar wait. He, bir dakika, çekmeyi işte paramı almayı unutmuşum. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Arkadaşlar artık karantinadan delirdim. Yüzüme ışık vur. Kamera fokus yap. Amseli gaddemde. Fokus yap kamera. Arkadaşlar ben nedense hep facecam'e bakıyorum. Tamam, kamera fokus yaptı. Tut şunun ucunu düşelim abi. Kamera. Wii. Facecam'e bakıyorum la benim. Bakmayacağım arkadaşlar ben. Hadi ben cidden bakmıyorum. Ne geldi? Geldi. Gelmemiş. Geldi mi? Ya gördüm. Bakayım ya ben ne de. He. İyi de bizim takımda işi yok. Arkadaşlar video ben biraz daha uzun tutacağım. Top sakin ol. Hemen.
Antrenörler. Hemen birilerini şey yapalım. Ben yedir. Geldiğin gibi git. Sen de. Sen de. Sen de, sen de. Arkadaşlar çok olanları atıyorum. Yani. Aman boş verin ya. M S T O Z L. Arkadaşlar şu pluglar çok iyi ya. Yani çok iyi top falan kesiyor. Arkadaşlar ya. Ben şöyle bir tane karar aldım. Aldım sarı topları şey yapmayacağım. Çünkü sarı toplar da önemli. Muhammed Salah. Pam pam. Domagoj Vida'yı doksan bir yaptım doksandan. Arkadaşlar Domagoj Vida iyiydi ya. Yani iyi bir stoper. Gerçek hayatta değil. Oo, benim bir sürü kalecim ya. Ve kime basacağım? Kaç etti? yirmi. yirminin yarısı on. Arkadaşlar gelin sizinle beraber şu Ronaldo'yu bir fullleyelim. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Şşt, abi gel. Gel bir tut şunun ucunu da bir döşeyek ya. Tamam sen git bir de sen git. Kaç ettin? Covid on dokuz var arkadaşlar, evde kalın. Çorum. Şşt, sakın bana telif atma. Bu müziği pesinse pes bana telif atma. Eğer pesin değil de başka biri söylüyorsa lütfen bana telif atma. Kısacası hiç kimse telif atmasın. Bu. Benim ellerim yakalıydı. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Bir tane mi? Ronaldo doymadın mı? Bir tane kötü şey yapsam doyacak. Antrenman. Yes, maksimum olmuş. Ve Messi. Arkadaşlar ben şu anda videoyu bilerek uzatıyorum. Messi üstteydi. Messi, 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 Messi. Uçtu uçtu baba. Karın evden uçtu. Karın evden uçtu baba. Anan da geldi evine.
Arkadaşlar Covid on dokuz var. Çıldırdı. yirmi değil kaç çıkarsa on üç kalır. Dot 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 dot. Ee, hemen sayayım: yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, yedi. Uy. Ve arkadaşlar burada da videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, e, eğer bir yavaş yavaş lan hiçbir şey aklıma gelmiyor ya. Eğer arkadaşlar istediğiniz bir konsept varsa onu yapabilirim ama mobil olarak oyun yükleyebilirim. Örneğin Scary Teacher üç üç mü? üç var mı? Yani arkadaşlar Scary Teacher falan oynarım ya. İsterseniz. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere.